Siyaretine geriye yakıya, hakkına geriye yatıya, dünyaya kendini satıya, ahireti geriye atıya, yat suyu kılmadan yatıya, cümbada batıya, kabahatı müslüman üstüme atıya, kendini sofi yerine katıya. Gün döndükten sonra oğul çıkaran arudan, kocasından sonra yataktan kalkan karıdan, ağustostan sonra ekilen darudan, haram olarak kazanılan paradan, hayır gelmez. Yere duman veren bacadan, sabah ezan okumaya yerinden hocadan, karıya göt dönüp zekata kocadan yine hayır gelmez. <laughs> Adamın bahçesinde kabak yoksa, bardağının altına tabak yoksa, evinde bebek yoksa, karısında göbek yoksa, evin yanında köpek <laughs> yoksa, köpeğe <laughs> bir miyek kepek yoksa bundan hiç hayır gelmez. <gülüyor> <gülüyor> demin, demin bir kadın gelmiş, hocam şu çocuğuma kuyu dedi. <laughs> ne oldu kızım bu çocuğa? Gece zamanı ağır ya, hocam bu durmuyor. İyi e, çocuğun altı yaş kaldı, karnı aç kaldı. Annesi dandini destan, baba dört gelini gelini yatıya. O benim altım yaş kaldı, karnım aç kaldı diyemez. Kızım bu çocuğa dedim sen kendin oku. Hocam ben cahilim ne okuyacağım? Kısacık bir dua var ben sana onu öğreteyim dedim. Hocam kısaysa okuyayım dedi söyle bakayım. Ya altı yaşlı ya kardeşli üf ya altı yaşlı ya kardeşli üf böyle üç defa üfür dedim. O çocuk iyi olur o. Yani bizim hata kendimizden kim olursa olsun o bakımdan işte Üstüne farz olmayan işe karışma. Kalkacağın yere oturma. Melaike de olsa karıya sürümü vermedi. Bir görünmeyen göle girme. Sonradan görmeden para alma. Karışma kimsenin işine. Düşme puşt adamın peşine. Git daima kendi işine. Gene ibaş karaklarını ben satarım. Adamın adı satın. Bir al. Götün memnun kalmasan haftaya gelirsen geri geç.